Merhaba. Neredeyiz? Çamardı'ndayız. Arkamda gördüğünüz dev Aladağların zirvesi Demirkazık. Demirkazık'tan çıkan ve Adana'ya kadar inen Ecemiş Çayı. Ecemiş Çayı kışın sular yükseldiğindeki hattı arkadan görüyorsunuz. Şu an suların zayıf olduğu dönem. Önümde ne var? Ecemiş Çayı'nın efsane kırmızı benekli %100 doğal alabalığı var. Dönmez alabalık tesislerine geldik. %100 doğal ortamda bütün efsaneyi içerisinde barındıran lezzetli bir şekilde gördüğünüz gibi pişirilmiş fırında alabalığımız hazır. Ne yapacağız? Malum yiyeceğiz. Evet, herkese çağrımız. Çamardı'ya geldiğinizde Dönmez Alabalık tesislerine geliyorsunuz. Ecemiş Çayı'nın hemen yanı başında alabalığa da mis gibi havaya da %100 sahip oluyorsunuz, şifa buluyorsunuz.
Afiyet olsun.